Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, Fair Play ve Sosyal Sorumluluk Ödülleri'nin ekim ayı kazananlarını açıkladı. TFF'nin yaptığı açıklamaya göre, Riva'da yapılan kurul toplantısının ekim ayı değerlendirmesi sonucunda ödüller sahiplerine verildi. Sosyal sorumluluk alanında Samsunspor Kaptanı Zeki Yavru ile Kocaelispor taraftarı ödüle layık görüldü. Kurul, Sivasspor'a da sosyal sorumluluk ve Fair Play ödülü verilmesini kararlaştırdı. Fair Play davranış ödülünün sahibi ise Fatih Karagümrük forması giyen fildişi sahilli futbolcu David Datro Fofana oldu. Ekim ayı TFF Fair Play ve Sosyal Sorumluluk Ödülleri ile sahipleri şöyle: #resim kare 1.309.995 kare. Reklam Samsunspor Kaptanı Zeki Yavru, kırmızı beyazlı oyuncu, Konyaspor maçında Down sendromlu bir taraftarla karşılaşma sonrası tribünlere giderek genç taraftara üçlü çektirdi. Samsunspor kaptanı, bu hareketiyle toplumsal duyarlılığı vurgulayarak farkındalık oluşmasına katkı sağladı. Kocaelispor taraftarı, A Milli Futbol Takımı'nın Gürcistan ile Kocaeli'de oynadığı 2026 Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu maçı öncesinde milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu, E Milli Basketbol Takımı Kaptanı Cedi Osman ve A Milli Kadın Voleybol Takımı Kaptanı Eda Erdem Dündar aynı koreografide buluştu. Üç kaptana yer veren Kocaelispor taraftarı, spor ülkesi olma yolundaki birlik mesajıyla alkış aldı. Fatih Karagümrüklü futbolcu Datro David Fofana, ligin 9. haftasında oynanan Fenerbahçe Mısırlı com.tr Fatih Karagümrük maçında Datro David Fofana, hava topu mücadelesinde İsmail Yüksek'in yere sert bir şekilde düşmesini engelleyerek rakibinin olası ciddi bir sakatlık yaşamasını önledi. Fofana, bu hareketiyle futbolun centilmenlik ve saygı temelli değerlerini hatırlattı. Davranışı spor kamuoyunda takdirle karşılandı. Özbelsan Sivasspor, Trendyol 1. Lig ekiplerinden Özbelsan Sivasspor, 9. haftadaki Serikspor maçının gelirlerini Gazze'deki soykırıma sessiz kalma sloganı kapsamında Filistin'e bağışladı. Karşılaşma öncesinde de Filistin'de hayatını kaybeden çocukların isimlerinin yazılı olduğu balonlar gökyüzüne bırakıldı.